Kanunlarını çağrıştıran iç güvenlik paketini tartışırken Özgecan Aslan'ın hunharca öldürülmesiyle sarsıldı. Siyaset dünyası idam cezasının yeniden getirilmesini tartışıyor. Arkadaşımız Uğur Telli'nin yanında Meclis Anayasa Komisyonu üyesi M H P Konya Milletvekili Sayın Faruk Bal var. Uğur.
Özlem, çok teşekkürler. Gerçekten Türkiye son iki üç gündür e, Mersin'deki o katliamı konuşuyor aslında. Vahşice bir cinayeti konuşuyor. Siyasetçilere de artık çok ciddi görevler düşüyor ve idam tartışması artık son iki üç gündür özellikle bir taraftan Adalet Komisyonu, bir taraftan Anayasa Komisyonu, bir taraftan muhalefet liderlerinin mesajlarıyla e, bir kez daha meclis gündemine geldi. Dilerseniz deneyimli bir hukukçu, deneyimli bir siyasetçi Sayın Faruk Bal'la bu konuyu konuşalım. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Tabii kadın cinayetleri aslında son yıllarda Türkiye'nin hassasiyetle üzerine durduğu bir konuydu ama böylesine galiba kimse tahmin etmiyordu. Bir taraftan öldürülüş şekli çok vahşice, diğer taraftan da sonuçlarına baktığımızda bambaşka bir tablo ortaya çıkıyor. Ne gibi mesaj vermek istersiniz Sayın Bakanım?
Tabii vahşi ve vahşetin e, sıfat olarak az kaldığı ve gerekli şekilde ifade edemediği bir durumla karşı karşıyayız. E, yirmi yaşında bir üniversite öğrencisi işte evine gitmek üzere toplu taşıma aracı olan dolmuşa biniyor. Orada ne geçtiğini tam olarak bilemiyoruz ama basına yansıdığına göre bırakın insanlığı, hayvanlığa bile yakışmayacak kadar alçakça, haince, şerefsizce bir saldırıya maruz kalıyor ve hayatını kaybediyor. E, Hayatını kaybetmeden önce ırzına tecavüze teşebbüs edildiği, kollarının direnmesin diye kesildiği, vücuduna değişik işkenceler yapıldığı ve daha sonra yakıldığı bilgisine sahibiz. Bunu yapan insanlar insan değil. Hayvan kelimesi bile bunu tarif etmeye azdır. Dolayısıyla bu şekilde ortaya çıkan durum çok ciddi sosyal, siyasi, ahlaki ve hukuki sorunların Türkiye'de var olduğunu gösteriyor. Bu sorunlar on üç yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin en azından can ve mal güvenliğini korumakla görevli bir hükümet olarak gerekli tedbirleri almadığını ortaya koyuyor. Çünkü bir minibüs toplu taşıma aracıdır. Buraya binen insanın can ve mal güvenliği devletin korumasındadır. Onun şoförü efendim devletten aldığı ehliyet ile bunu kullanmaktadır. Ve bu kişilerin psikolojik sorunda oldukları da e, doktor raporlarıyla belli olduğu ortaya çıkıyor. Böyle e, psikolojik sorunu olan kişilerin Toplu taşım aracı olan minibüste şoför olarak kullanılması doğrudan doğruya A K P hükümetinin sorumluluğuyla ilişkilidir. Diğer taraftan <clears throat> A K P'nin tabii uyguladığı politikalar toplumda bir kin, nefret, ötekileştirme, efendim bir sosyal cinnet havası yaratmıştır. Bunun da e, etkisi olduğunu düşünüyorum. Allah Özgecan'a gani gani rahmet eylesin. E, ne desek az ama kederli ailesine sabırlar niyaz ediyoruz ve Türk milletinin başı sağ olsun diyorum.
Efendim bir taraftan hani cezai yaptırımlar yetersiz mi sorusunu soracağım ama e, siz e, konuşmanızda çok kısa da olsa bahsettiniz. on iki yıllık AK Parti iktidarı döneminde özellikle hani bir taraftan da kadın cinayetlerinin arttığını görüyoruz ama farklı savunmalar da var. Yani bu tür cinayetleri ya da ne bileyim tecavüz girişimlerini, farklı e, durumları e, hafifleştiren açıklamalar, e, öz-, özellikle iktidara yakın bazı medya e, kuruluşlarında haberleştirildiğini, siyasetçilerin verdiği mesajlar aklımıza geliyor. E, neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Şimdi bütün A K P'li yetkililerin söylediğini milletimiz duyuyor, görüyor. O kadar e, milletin zekasıyla alay edercesine konuşuyorlar ki bir taraftan A K P yetkilileri, A K P hükümeti zamanında kadın cinayeti artmamıştır. Biz verileri tuttuğumuz için bunlar ortaya çıkmış diyor. Bu yani kısa bir ifadeyle aptalca bir söylemdir. Neye göre? Bana göre aptalcadır da A K P'nin diye söylediklerine göre de aptalcadır. Çünkü onlar da diyor ki yetkili kişiler bu cinayetler vahşidir, artmıştır. İdam cezasını e, geri getirelim diyor. İki tane A K P'li. Bu millet hangisine güvenecek? Hangisine inanacak? İşte bu kadar e, milletin zekasıyla alay edercesine konuşuyorlar. Diğer taraftan idam cezasının getiril, geri getirilmesini düşünecek ve ifade edecek kadar olaya hassasiyet gösterenler idam cezasıyla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'nin tavrını, direncini e, ni, e, dikkate aldıklarında M H P'yi daha e, farklı, daha karalayıcı, aşağılayıcı şekilde eleştiren kişilerdir. E, buyursunlar, üç yüz on iki tane milletvekili var. İşte Özgecan meselesi de kamuoyunun vicdanında derin bir yara artmış, yaratmıştır. Bir daha Özgecanlar olmasın. Bu idam cezasıyla ilgili A K P'liler ne söylüyorlarsa getirsinler meclise, gereğini yapsınlar.
Evet. Şimdi aslında sizin parti olarak tavrınız çok netti bu konuyu. Geçmişteki tartışmaları hatırladığımızda e, en azından bu e, cinsel suçlarla ya da ne bileyim e, kadın cinayetleriyle alakalı anladığım kadarıyla M H P buyurun gelin destek verelim diyorsunuz.
Efendim, A K P'nin derdi oy devşirmektir. Ne idam cezasıyla ilgisi vardır, ne Özgecan ve Özgecanlar gibiyle ilgisi vardır. A K P'nin derdi aldatmak, kandırmak ve oy devşirmektir. Ama şimdi artık e, güneş balçıkla sıvanmıyor.
Artık vatandaş uyandı, milletimiz uyandı. Bu yalanların hepsi teker teker birikiyor. Bunların hepsinin çıkacağı yer vardır. Çıkacağı yer yedi Haziran tarihinde Allah'ın izniyle sandıktan e, A K P iktidarını ortadan kaldıracak, yalanlarıyla baş başa bırakacak bir irade teşekkül etmeye başlamıştır. İşte o nedenle bunu engelleyebilmek için A K P canhıraş bir şekilde kanunlarla, efendim bir takım idari düzenlemelerle vatandaşın tepkisinin meydanlara, sokaklara dökülmesini engelleyerek despot bir rejim yaratıyor. Diğer taraftan da seçim hilelerini şimdiden tasarlayarak sandıktan milletin iradesine rağmen bir A K P iktidarı daha çıkarmak için çaba içerisindeler. Bunların hepsi görülmekte, fark edilmekte. Biz de zaten bu oyunu biliyoruz ama milletimiz her kesimiyle, her katmanıyla bunu fark etmiş durumdadır.
Faruk Bey, birazdan iç güvenlik paketine değindiniz, onu soracağım ama öncesinde e, bu süreçte e, siyasi rant hesabı olarak dahi gözükse AK Parti cidden adım atabilir mi idam konusunda, kadın cinayetleri konusunda, hani biraz daha dar kapsamda düşünürse? Yoksa
A K P siz parti midir diye bana sorun, ben size ona göre cevap vereyim. A K P bir parti değildir.
parti sesler çıkıyor.
A K P'nin başındaki zat şimdi e, Beştepe'ye taşınmıştır. Oradan ne talimat gelirse onu uygularlar. Onun dışındakilerin söylediklerinin hepsi lafı güzaftır. Dolayısıyla böyle bir despot anlayış ile A K P'nin memleket sorunlarına çare bulması mümkün değildir.
Bazı siyasetçiler dediler ki Erdoğan'ın aileyi, acılı aileyi arayıp telefonda acısını paylaşmasını eleştirdiler. Sizler dediler belki de toplumu bu yöne getirdiniz. Hangi yüzle arıyorsunuz şeklinde sert eleştiri yönelten muhalefet liderleri oldu, milletvekilleri oldu. Erdoğan'a yönelik.
Yani iki lider arasındaki polemiğe ben temas etmek istemem ama şunu söylemek isterim. Bundan rant, bundan bile rant devşirmek isteyen Erdoğan, Başbakan ve A K P'nin yetkilileri, hani bir tabir vardır. Ölü evine gittiği zaman ölmek, düğün evine gittiği zaman damat olmak ister derler ya. Aynen öyledir. Böyle acılı günlerde işte Başbakan bir telefon, Cumhurbaşkanı bir telefon eder. Başbakan gider o çocukların başlarını sıvazlar, alır, kellesinden tutar, havaya kaldırır falan. Bununla oy devşireceğini zannederler.
Sayın Bal, bir taraftan da e, geçmişte koca dayağı yiyen kadınlar ya da ne bileyim tecavüze uğrayan kadınlar, hatta eski e, Aile Bakanı, şu anki Antep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin hadım önerisini son günlerde sıklıkla dile getirmeye başladı. Siz şimdi hem hukuku çok iyi bilen misiniz? Çok bizim ceza kanunlarımızda çok eskiden uygulanan bir yöntemdi. E, uygulanabilir bir yöntem midir? Siz nasıl bakarsınız hadım cezasına?
Şimdi tabii geçmişte hadim cezası Osmanlı döneminde ceza olarak veya bir takım tedbirler olarak kullanılmış bir şeydir. Ee, tabii ki e, bu soruya cevap olarak ifade etmek istiyorum. Cinsel istismarı ortadan kaldırabilmek için çok yöntem var. Çok tedbir var. Bunlardan en sonuna müracaat etmek ayrı bir iştir. Hı hı. Bu mümkündür. Ama ona oraya varana kadar daha pek çok tedbiri almak hem yasal hem idari hem sosyal tedbirlerle bunun önüne geçmek mümkündür. Hı hı. Eğitim vermek de mümkündür. Efendim dini bilgilerin e, geniş bir şekilde camilerde, efendim Kur'an kurslarında, e, diğer sivil toplum örgütlerinin toplantılarında anlatarak insanları eğitmek. Bu insanların içerisinde bu eğilimde olanlar var ise ki vardır, bunları tespit etmek kolaydır. Bunları tespit edip psikolojik yönden e, tedavilerini sağlamak gibi tedbirler yapılır. Ama bütün bunları aşalım diyorsa Fatma Şahin hanımefendi, günaydın demek lazım. Yani yazık o makama demek lazım.
Sayın Bakanım, iç güvenlikten önceki son sorum olsun. Bazı yorumcular da şöyle ifadelerde bulundular. İşte bilmem neresinde etek giyenlere de bu da müstahaktır tarzında. Çok eleştiri aldı sosyal medyada, yine televizyonlarda, gazetelerde ama bir cümleyle dahi olsa ne söylemek istersiniz?
Sanıyorum bir sanatçı bu lafı söyledi. Artık sanatçılar da A K P'li olarak itibar kazanmaya e, çaba gösteriyorlar. Bu ne sanatçılığa yakışan bir iştir, ne insanlığa yakışan bir iştir. Bu da aynen, affedersiniz ama hayvan bile demeye yetmez. Çünkü ortada insanın bir şerefi, haysiyeti vardır. Bu cinsel saldırı halinde e, tamamen çökmektedir. İnsanların çöken şeref ve haysiyetini bir başka mini etekle filan mukayese ederek haklı göstermeye çalışmak insani bir duygu değildir.
Sayın Bakanım, şimdi toplumun farklı kesimlerinden farklı illerde tepkiler oldu. Şimdi iç güvenlik paketi gelirse ki dünkü o son derece insani tepkilerde bile, protestolarda bile polisin devreye girip çoğu yerde izin vermediğini gördük. Bu paket çıkarsa bizi nasıl bir e, toplantı, gösteri, yürüyüşlere hakkı bekliyor, süreç bekliyor? Toplumsal muhalefet kendini hissettirebilecek mi? E, bu pakete nasıl bakmak lazım?
Bu pakete <clears throat> biz e, çok farklı yönlerden baktık Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve çok ciddi bir şekilde üzerinde çalıştık. Elbette Türkiye'nin bir asayiş sorunu vardır. Hı hı. Fakat bu paket Türkiye'nin asayiş sorununu çözmek için ortaya atılmış bir paket değildir. Bu paket yedi Haziran seçimlerine kadar biraz önce anlattığımız milletimiz pek çok şeyi fark etti. Bir dip dalga geliyor A K P'ye karşı. Bu elbette ki oturup insan evinde kahrolsun A K P demeyecek. Açacak pencereyi, pencereden konuşacak. İnecek aşağıya, üç komşusuyla konuşacak. Komşular birleşecek, toplantı olacak, gösteri olacak. Bu sosyal bir iştir. İşte bunu ortadan kaldırabilmek için bir pakettir. Bu paketi Getirirken başlangıçta Sayın Başbakan Davutoğlu yalan söylemiştir. Çok açık bir şekilde yalancılıkla suçluyor. Beni dava etsin, ben de e, onu hiç olmazsa mahkemede bir karşı karşıya geliriz diye düşünüyorum. Dedi ki bundan sonra torba yasa gelmeyecek.
Evet.
Bu torba yasadır. İçinde kırk tane ayrı konu vardır. İki, bu yasayı getirirken eğer bir Türkiye'nin asayiş sorunuysa asayiş hepimizin sorunu, hepimizin can ve mal güvenliği sorunu. Bunu oturup e, gerek komisyonlarda gerek hazırlanış şekli itibariyle Türkiye'deki pek çok kurum ve kuruluşun bilgisi alınarak, muhalefetin bilgisi alınarak bir çözüm sağlanır. Çünkü asayiş hepimizin sorunu. Öyle değil. Dayatma ve başbakan sanki yirmi üç Nisan müsamere çocukları gibi zıplayarak çıkacak, çıkacak, çıkacak diyor. Şimdi yakışmıyor yani. Çakma bir başbakan olduğu buradan anlaşılıyor.
Partinize ulaşıldı mı efendim? Yarın genel kurula gelecek mi? Bir temas kuruldu mu?
Bu bugün belli olur. Bugün e, Meclis Danışma Kurulu'nda belli olur. Dayatıyor. Şimdi hem yalan söylüyor hem dayatıyor. O zaman biz buna şüpheyle yaklaşmamız lazım. Şüpheyle yaklaştığımız zaman bir Türkiye'nin asayiş sorunu mu var? Var. Nerede var? Her tarafta var ama can alıcı, yürek yakıcı bir yer var ki P K K'nın bunu hakim olduğu yerler var. Bu hakimiyet lafı kolay bir laf değil. Bu milli hakimiyeti paylaşacak şekilde P K K hakimiyet tesis etmiştir.
Mevcut yasalar efendim oraya müdahaleyi önlüyor mu?
Onu anlamaya, anlatmaya çalışıyorum. P K K asayişi nasıl bozuyor? Bir, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarını, vatandaşlarını askere alıyor.
Yayınımızın sonuna gelmişiz efendim. Tamam.
Vergi alıyor, mahkeme kuruyor, vali tayin ediyor, paçavrayı bayrak diye asıyor, bayraklarımızı indiriyor. Bunu ortadan kaldırmak için sapan atan taş çocuklarla çocuklara iki buçuk yıl ceza getiriyor. Bu kadar mantıksız bir kanun bu. İki buçuk yıl taş atan veya sapan bulunduran veya bilye atanlara iki buçuk yıl ceza. Oysa silahı bulunduranlara bir yıl ceza zaten mevcut. Ama P K K'nın elinde taş mı var? Sopa mı var? Sapan mı var? Molotof mu var? P K K'nın elinde füze var. Alman silahları şimdi IŞİD'e karşı gönderdiği silahlar P K K'nın eline geçti. P K K hükümet e, binaklar, binalarını çeviriyor. Etrafına hendek kazıyor. Asker giremiyor. Polis giremiyor. Girmemesi için A K P valilere talimat veriyor. Aman süreç bozulmasın. Allah belasını versin o sürecin. Dolayısıyla bununla mücadele etmek gerekir ilk önce iç güvenliğin. Bununla ilgili de sıkı yönetim başta, başta olmak üzere, ilanı başta olmak üzere toplu hareketlere karşı mevcut kanunlarımız yeterlidir. Tek çare P K K ile müzakereyi bırakıp P K K ile mücadeleye başlaması lazım.
Çok sağ olun Sayın Bakanım. Çok naziksiniz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Özlem, Sayın Bakan'la hem süreci konuştuk. Ee, özellikle iç güvenlik paketine hangi noktalarda Milliyetçi Hareket Partisi'nin karşı çıktığını öğrenmiş olduk bir kez daha. Ve Özgecan cinayetiyle alakalı artık insani bir tabir e, kifayetsiz kalıyor ifadesini kullandı. Hayvanice, vahşice işlenmiş bir cinayet e, tanımlamasında bulundu Sayın Bakan diyelim ve sözü sana bırakalım.
Uğur Telli, çok teşekkür